Evet, bu soruyu şu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. 4 dilden en az biri konuşuyorsa 4'ü de konuşabilir. 3'ü, ikisi, biri konuşabilir. En az birisi konuşuyor. Konuşulmayan yok. 4 dilde konuşan 5 kişi varmış. Burası 5 kişi. Burası 4 dilde konuşandır. En az 3 dilde konuşan, 3 dil ve daha fazlasını konuşan 13 kişi varsa 5'ini çıkarsak 8 kişi kalacak. En az bir dili konuşan da 26 kişi varmış. En az bir dili konuşan 26 kişi. O zaman 5, 8 daha 13. O zaman ikisinin toplamına da 13 kalacak. Burası x'e burası 13 eksi x olacaktır. İse en az 2 ve en fazla 3 dili konuşan, en az 2 ve en fazla 3 dili konuşan kişi sayısı kaçtır? Evet, sorumuzu bir daha alalım. En az birisinin konuştuğu bir topta 4 dilde konuşan 5 kişi vardır. En az 3 dili konuşan 13 kişi vardır. En az 3 dili konuşan 3 dil ve fazlasını konuşan 13 kişi vardır. Evet. 13 kişi vardır. En az bir dili konuşan, bir dil ve fazlasını konuşan, bir dili, en az bir dil ve fazlasını konuşan toplam 26 ise 13'ü buradaysa 13 de burada kalacak. O zaman en az 2 ve en fazla 3 dil konuşan, en az 2 dili konuşan ve en fazla da 3 dil konuşan. En fazla 3 dil. O zaman x'i soruyor.